Herkese merhaba arkadaşlar. Şu anda çok iyi bir video çekiyorum. Arkadaşım camide Ronaldo'yu görmüş. Ben de şimdi hemen onun yanına gideceğim ve nasıl olduğunu soracağım. Ronaldo camiye gelmiş. Bir namaz kılmaya gelmiş işte. Şimdi birazdan camiye gideceğiz. Tam ne yaptığını, nerede olduğunu söyleyecek. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Saçım da şöyle, niye ben de bilmiyorum. Arkadan da araba geliyor. Şöyle. Evet, geldi. Evet. Şimdi. Aa. Evet.
Sen kimsin lan?
Ben mi? Camide Ronaldo varmış. Video çekmeye gidiyorum. Hadi.
Gel hadi.
Bak, polis görürse kask takıyor ha.
Hadi bin bin yürü.
Oy.
Yürü bin yürü.
Tamam, beni camiye bırak.
Kızımızı görsünler.
Sen nereden geliyorsun?
Petrolden.
Aa, düşüyorum.
<laughs> Salak, sen nasıl bindin?
Bilmiyorum.
Seni
Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, camiye geldim. Şimdi birazdan arkadaşım da gelecek. Ronaldo tam bu camiye gelmiş. Burada bir namaz kılmış. Bir 5 dakika durmuş, sonra bir 5 dakikada telefonla konuşmuş, sonra gitmiş. Birazdan arkadaşım geliyor. Nasıl olduğunu gösterecek. Ben de şurada bekleyeceğim. Evet, araba geliyor. Evet, geliyor. Geldi. Evet. Evet arkadaşlar. Tamam, kapat. Tamam, tuşa bas. Evet arkadaşlar, işte Ronaldo'yu gören arkadaşım bu.
Ben gördüm Ronaldo'yu.
Evet, işte tam ne yaptığını anlatacak. İşte şu ilk önce şurada abdest almış. Gel baştan anlatalım. Evet. İlk önce gelmiş. Evet. Evet, hava biraz karardığı için biraz şöyle gözükebilir. Evet, şimdi arkadaşlar <laughs> şu aracıyla gelmiş ve bu arkadaşım ve Ronaldo önce şuraya para bırakmış işte. 2 lira var şurada. Bak, Ronaldo şuraya önce 2 lira bırakmış. <laughs> Tamam, şimdi buraya gelip Ronaldo abdestini almış. Böyle.
Ben aldım abdestimi, bir baktım pencereden bir şeyler yapıyor.
<laughs> Evet, işte tam böyle.
Ah yaptım. Bir baktım Ronaldo içeride garip garip şeyler yapıyor. Dedim. Bir baktım dedi. Hadi gelin arkadaşlar.
İşte şimdi
Nerede olduğunu göstereceğim.
gidiyoruz. Evet, şimdi işte burası bizim köyün camisi. Ronaldo tam.
Ronaldo arkadaşlar bakın.
Evet, açtık. Evet, açıldı. İşte tamam. Ronaldo tam neredeydi?
Arkadaşlar.
Tamam.
Bakar mısınız? Ronaldo bir baktım. Şu imamın şeylerini giymiş. Abdest alıyor. Namaz kılıyordu burada. Sonra burada Kur'an okumaya başladı. Sonra şunun tepesine çıkmış.
İşte şuraya.
Oturuyordu.
İşte tam şurada da görmüş. Şurada gelmişler. Bir bu hello demiş. Ronaldo da.
Siwi dedi.
<laughs> Ronaldo Türkçe biliyormuş, öyleymiş. Çok iyi Türkçe konuşmuş. Bak söyle.
Siwi.
Aa bak şurada da var işte.
Aa, bakın 1 lira bırakmış buraya da.
Ronaldo buraya yine para bıraktı.
İşte bak işte.
Bak her yere para bırakıyor.
İşte.
Gördüm, her yere sadaka yapıyor. İşte sonra
Evet. Bakın başka yere para bırakmış mı?
Ronaldo başka ne yapmış?
Orada da.
İşte tam canlandıralım gel. İşte tam şuraya dur.
Bakın arkadaşlar buraya da bırakmış.
Aa, buraya da bırakmış.
4 oldu arkadaşlar.
Evet, Ronaldo tam 4 lira bırakmış. Evet işte Ronaldo.
Arkadaşlar bakın size bir şey dinleteceğim.
<gasps> Biri geldi. Dur.
Hani?
Ha, gelmemiş. Tamam, araba geçmiş yoldan. Evet arkadaşlar. Sonra işte Ronaldo pencereden bir bakmış böyle. Dışarıda Messi'yi görmüş. O ne? Ha? <laughs> İşte Ronaldo sonra böyle pencereden bakmış, Messi'yi görmüş. Sonra Messi de geldi mi içeri?
Evet geldi, Messi de geldi.
Messi ne yaptı?
Arkadaşlar bakın. Camiyi kirletiyorlar. Kim içti lan bunu?
Kim içti?
İşte.
Ronaldo mu içti?
Buraya koymuş.
Aa, Ronaldo içmiştir. Ha, kibrit var. Evet. Sonra Ronaldo başka ne yaptı?
Ronaldo işte arkadaşlar şu tespihlerle oynuyordu. Şimdi yaka mikrofonunu taktı bakın. Çalışmıyor değil mi?
Takma takma, şimdi çalışıyordur. Hiç takılma.
Su sesi.
Evet, sonra işte çıkarken de bununla bir selamlaşmış.
Sonra şu süpürgeyi göster.
Evet, şurada.
Milattan kalma önce süpürgeyle etrafı süpürdü ve kaçtı.
Evet, çok iyi adam bak.
Futbol oynadı bak.
Etrafı bile süpürmüş. Sonra ne yaptı? Aa, şurada sular var. Onu
Evet. Millete yardımcı olmak için su bırakmış böyle.
bak, insanlara yardımcı olmak için bile su bırakmış. Çok iyi adam. Evet, sonra da işte arkadaşlar şurada çok güzel dağlar var. İşte sonra da
Bakın arkadaşlar, gösteriyorum. Görüyor musunuz? Millete yardım için vişne suyu dağıtmış. İşte polis de burada ama bitirmişler.
evet, bitirmişler.
Sonra bu ne? Bu da kek galiba.
Evet.
Ne bu? Kek kek.
Sonra Ronaldo da işte Bugatti'sinden bir baktık, bir para indirdi ve camideki herkese verdi.
Herkese 1000 dolar verdi. Kişi başı 1000 dolar.
Herkese 1000 dolar verdi ve giderken de herkese bir selamlaştı. İşte şu ışık da güzel.
Arkadaşlar getirin. Şu ucunda bunun bir elmas olması lazım. Bekle bir dakika.
Evet.
Bak göster. Çek burayı.
Evet, şöyle gösterelim.
Bunun ucunda bir tane elmas olması lazım. Bunu Efkan Seçim adlı birisi kırdı.
Kırmış. Ne zaman kırdı?
Vallahi tespihi bir salladıydı. <laughs>
Evet. Aa, bu ne? Aa bak. Bunu da geçen gün Ronaldo takmıştı işte. Evet. Sonra işte Ronaldo
Bunun tepesinde para var mı bakalım?
bunun tepesine para bırakmış mı?
Bakalım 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 bakalım. Aa, 1, 2, 3, 4 lira para var arkadaşlar burada bakın.
Aa!
1, 2, 3, 4. Bakın.
4 lira. Ronaldo yerlere para bırakmış. Evet, sonra başka ne yapmış?
4 lira değil bu arkadaşlar. Bir tanesi 2 euro.
Aa, bir tanesi 2 euro bak. Euro bile bırakmış.
8 euro.
Çok iyi adam Ronaldo.
İşte.
Aa, taş şurada işte.
Evet bak bu.
Aa, burada.
Bakın arkadaşlar bu. Dediğim şey bu.
Bak, kameraya tutunca şey oluyor.
Ver.
<laughs>
Pek önemlileri kırılması ver.
Tamam koyalım.
Dur.
Tamam.
Arkadaşlar nasılım? Çok yakışıklıyım değil mi?
Tamam hadi. Sonra Ronaldo giderken ne yaptı? Başka?
Sonra giderken bununla topaç gibi oynayıp kaçtı.
Ha, sonra gitti işte.
Sonra kapıda Bugatti'sine binmeden önce koşarak suyu çekti.
Evet, suyu çekisi geldi ve havada zıplayıp suyu yaptı. Sonra da işte bakın. Ronaldo buraya telefon sokmak yasak ama Ronaldo telefonuyla girdi. iPhone 16'sıyla girdi. Sonra da işte
Sonra da buraya bir tane kalem koymuş.
evet.
Elektrikli süpürge getirmiş, vantilatör getirmiş. Hepsini Ronaldo yapmış arkadaşlar.
Evet.
Çok iyi adam ya.
Şimdi çok iyi adam.
Bakın arkadaşlar, bu kapıyı da Ronaldo taktırmış. Çok iyi adam.
Evet. Geldik.
Şimdi
Işığı unuttuk. Işığı kapatalım. Bu tamam. Kapattın mı? Evet. Dışarısı çok karanlık. Terlik yok. Heh, burada. Evet. Ronaldo da işte şurada ayak kramponunu giydi işte. Kramponuyla gelmiş. Ayakkabı giyeceği de. Niye kramponla geldin diye sordun mu?
bilmiyorum, sormadım. O ne ki?
Evet. Arkadaşlar bir dakika.
Videomuzun sonuna geldik değil mi?
Yok gelmedik. Şurada videoyu bitireceğim. Evet arkadaşlar. O ne lan? Aa! Meteor düştü. Tamam. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.